Günaydın. Bu videoda altın, gümüş, altın gümüş rasyosu ve platinin teknik analizini yapacağız. Başlamadan önce bu videoyu da TradingView üzerinden çekiyorum. Dolayısıyla olası aksaklıklardan dolayı şimdiden özür dilerim. E, dilim sürçebilir, öksürebilirim, herhangi bir şey olabilir. E, diğer taraftan bu videoların faydalı olduğuna inanıyorsanız kanalıma abone olmayı, bu videoları beğenip paylaşmayı, daha fazla kişiye ulaşmam için beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Aynı zamanda motive edici yorumlarınızla da beni desteklediğinizi gösterebilirsiniz. Evet, ekranda ons altının günlük grafiğini görüyorsunuz. Burada iki bin yetmiş beş dolar seviyesinde başlamış olan düşen, e, kanalı, kanal hareketini Fibonacci kanalı şeklinde çizmek daha faydalı. Fibonacci kanalını aldıktan sonra bakın şu üç noktayı birleştirerek elde ettiğim Fibonacci kanalını takip ediyorum ben. Ee, tabii şuradaki hani bu noktaları seçerken elde ettiğim Fibonacci kanal çizgilerinin iyi bir şekilde test edilip edilmemesi benim için kriter. Yani doğru bir şekilde doğru Fibonacci kanalını çizip çizmediğim anlamında, e, kendime kriter olarak benimsediğim şey dediğim gibi bu çizgilerin iyi bir şekilde test edilip edilmediğidir. Bu noktada şuradaki zirve seviyesini hani iğne, e, mumun fitilini ya da işte iğnesini dışarıda bırakırsam elde edeceğim düşen Fibonacci kanalının daha iyi bir şekilde kanal çizgilerinin daha iyi bir şekilde test edildiğinde görüyorum. Bakın şurada gerçekten de çok güzel bir hizalanma var. Diğer taraftan şurada tekrar iğne ucuyla test edilmiş durumda. E, buralarda test edilmiş durumda. Yine şu çizginin de anlamlı bir şekilde test edildiğini de görüyorum ve yine kanalın bir katsayılı kanal çizgisinin alt çizgisinin de çok iyi bir şekilde test edildiğini de görmüş oluyoruz. Dolayısıyla bu düşen kanalı, bu düşen Fibonacci kanalını takip edebiliriz. Şimdi, e, orta uzun vadede ons altındaki düşüş trendinin devam ettiğini net bir şekilde söyleyebiliyoruz. Neye göre? Dow teorisine göre. Neden? Çünkü şurada oluşan zirvelere baktığınız zaman hep bir önceki zirvelerin altında gerçekleştiğini görüyoruz. En son bin dokuz yüz altmış dolar seviyesinde oluşan zirve bile bir önceki zirvenin üstüne çıkamadı. Diğer taraftan Dow teorisine göre düşüş trendinin devamından bahsedebilmemiz için de diplerin de alçalıyor olması gerekir. Ee, bakın şuraya kadar bin yedi yüz altmış dolar seviyesine kadar diplerin de alçalmaya devam ettiğini görüyoruz. Ancak bin sekiz yüz dolar seviyesinde oluşan son dip bir önceki dibin üzerinde gerçekleşmiş durumda.
Şimdi o zaman orta uzun vade için tekrar yükseliş trendine kalındığı yerden devam edil, e, edilmeye başlandı diye bir cümle kurabilmemiz için bin dokuz yüz altmış dolar seviyesindeki zirvenin üzerine çıkılması gerekir. Bu olmadığı sürece maksimum burada bir sıkışma hareketini görebiliriz. Ya da işte bin dokuz yüz altmışlara doğru belki bir yükseliş, daha sonra belki tekrar düşüş. Ancak bin dokuz yüz altmış aşılırsa o zaman işte son oluşan dipler bir önceki dibe göre yükselirken son oluşan zirve de bir önceki zirveye göre yükselmeye başladı diyeceğimiz için Dow teorisine göre de yükseliş trendinin, e, teyidini almış oluruz. Tekrar yükseliş trendine başladığımızın teyidini almış oluruz. İşte bu yüzden dün özellikle buna vur-, e, vurgu yapmaya çalıştım sosyal medyada ama yanlış anlaşıldım, bir türlü anlaşılamadım. Neden bilmiyorum. Oysa son derecede basit cümleler kurmuştum. bin dokuz yüz altmış dolar seviyesinin aşılması gerekir. İşte bin dokuz yüz altmış dolar seviyesi ons altında aşılmadıkça ons altınla ilgili işte iki bin dolar bekliyorum, yok işte üç bin dolar olmasını bekliyorum, ons altın yılı olacak iki bin yirmi bir yılı. Bu tarz söylemler temenniden öte değildir arkadaşlar. Yani bu söylemleri, bu cümleleri kuran insanların teknik hiçbir gerekçesi yok bunları söylemeleri için şu anda. Bunu ifade etmeye çalışıyorum. Ee, tabii ki insanlar altın almış olabilirler. İşte o YouTuber, e, sözüm ona, analistleri, sözde analistleri diyelim. Ee, işte altın almıştır. Altınla ilgili hayali vardır. Keşke yükselse de para kazansam düşüncesindedir. Ama bu bir analiz değildir. Yani şu anda şunu net söylüyorum size, ons altında iki bin dolar, hatta hani bin dokuz yüz yetmiş beş, iki bin, iki bin yetmiş beş bu seviyeleri telaffuz etmek için teknik bir gerekçemiz hali hazırda yok arkadaşlar. Dolayısıyla bunu bin dokuz yüz altmış dolar bizim için ons altında kırmızı çizgimiz, bu seviyenin aşılması gerekir ki daha yüksek seviyeleri hedefleyebilelim. Peki şimdi biraz daha kısa vadede hangi destek seviyelerini ve direnç seviyelerini takip edebiliriz? Onlara bir göz atalım. dört saatlik grafikte inceleyelim bu noktada. Son oluşan dipleri birleştirdiğimiz zaman bakın bu şekilde bir yükselen Yükselen trend çizgisi görüyoruz. Diğer taraftan yine dört saatliklerde şu şekilde bir düşen trend çizgisini çizebiliriz. Buradan çıkan sonuç şu. İçinde bulunduğumuz e, işte yaklaşık bir saat sonra yeni bir dört saatlik dilime girmiş olacağız. Periyot boyunca bin sekiz yüz elli iki dolar seviyesi destek, yukarıda da bin sekiz yüz altmış beş dolar seviyesi direnç olarak takip edilebilir. Eğer bin sekiz yüz elli iki kırılırsa o durumda önceki dip seviyeleri yatay çizgiler atacağız ve bunları destek olarak takip edeceğiz. Yani bin sekiz yüz kırk yedi, bin sekiz yüz otuz yedi ve bin sekiz yüz otuz dolar civarları yaklaşık, e, destek olarak takip edilebilir. Olur da bin sekiz yüz altmış beş dolar aşılacak olursa o durumda da yukarı yöndeki bir önceki zirvelere yatay çizgiler atacağız. Bu noktada bin sekiz yüz altmış yedi, bin sekiz yüz yetmiş beş ve bu düşen Fibonacci kanalının sıfır yirmi dörtlük kanal çizgisinin geçtiği seviye olan bin sekiz yüz seksen beş dolar civarlarını takip ederiz direnç anlamında. Tabii bin dokuz yüz dolar seviyesi ise yuvarlak rakam olması, tam sayı olması açısından da psikolojik direnç seviyesidir. bin dokuz yüz dolar aşılırsa işte bin dokuz yüz otuz üçler ve bin dokuz yüz altmışlar tekrar hedeflenebilir. Ee, bu şekilde kısa vade içinde ons altın takip etmek söz konusu olabilir. Şimdi gümüşe bakalım, ons gümüşe. Burada günlük grafikte aylardır paylaştığım yatay piyasayı hepiniz biliyorsunuz artık ve bu yatay piyasa içerisindeki işte alt sınırımızın yirmi iki dolar, üst sınırımızın yaklaşık yirmi dokuz dolar olduğunda, e, defalarca ifade ettik ve bunları da yaşadık. Tabii zaman içerisinde bu yirmi dokuz dolar seviyelerine gidemeden yirmi yedi elli, yirmi sekiz dolar civarlarında dirençle karşılaştık. Yine ons gümüşte şuradaki dip seviye Mart iki bin yirmi, daha sonra Kasım iki bin yirmi ve işte Ocak ayında görmüş olduğumuz dipleri birleştirerek elde ettiğimiz yükselen trend çizgisi üzerinde kalıp kalmayacağımız önemli. Dolayısıyla bu trend çizgisinin bugünler için gösterdiği de-, destek seviyesi yaklaşık yirmi dört yirmi civarlarında. Bunun altındaki kapanışlarda yirmi iki dolar civarları hedeflenebilir ancak o durumda bu yükselen trend çizgisi kırılmış olur. Tabii bir de alternatif olarak öyle bir durumda Şurada çizmiş olduğum çizgi acaba bize e, bu yirmi iki dolar seviyelerine doğru bir destek sağlayabilir mi diye incelemek istedim ama o da kırılmış olacak. Yani e, olur da bu siyah yükselen trend çizgisi kırılırsa yirmi dört nokta iki civarlarında, o zaman yirmi iki dolarlara doğru yaşanacak bir düşüş sırasında eğer gerçekleşirse burada çizebileceğimiz olası yükseliş trendlerinin de hemen hemen hepsinin de kırıldığını görürüz. Dolayısıyla yirmi dört yirminin altındaki e, hareket son derece önemli olacak. Olur da yirmi iki hani gelirse yirmi dört yirminin altına inerse yirmi iki dolar civarlarını özellikle çok dikkatli bir şekilde takip etmek e, faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Yükseliş anlamında bir hareketin yaşanması için yirmi beş altmış ve yirmi altı dolar seviyesinin aşılması gerekir. yirmi altı dolar aşılırsa yirmi yedi altmış ve yirmi sekiz doksan civarları hedeflenebilir. Tabii burayı biz yatay piyasa olarak takip ediyoruz ancak şu şekilde de bir analiz yapmakta bence fayda var. Burayı bir düşen kanal şeklinde incelesek, bakın düşen Fibonacci kanalı şeklinde incelesek bu üç tane noktayı birleştirerek e, geçtiğimiz günlerde görmüş olduğumuz yirmi altı dolar civarlarının da bu düşen kanalın içindeki, düşen Fibonacci kanalının içindeki sıfır yirmi dörtlük e, kanal çizgisi e, seviyelerine denk geldiğini de görüyoruz. Dolayısıyla bu Fibonacci kanalı hafif eğimli düşen Fibonacci kanalını da takip etmek faydalı olabilir. Bu noktada biraz önce bahsetmiş olduğumuz bu yirmi iki yirmi iki otuz civarlarındaki destek e, belki de yirmi bir altmış civarlarında test edilecektir. Dolayısıyla bu Fibonacci kanalını da ben e, takip etmenizi öneririm. E, şöyle bir yatay destek seviyesinde işaretleyelim. Bakın buradaki Fibonacci kanal çizgisinin sıfır yetmiş dokuzluk, e, yetmiş dokuz katsayılı kanal çizgisinin geçtiği yerde yirmi bir altmış, yirmi bir yetmiş civarlarına denk gelir. Olur da bakın buraya kesinlikle gelecek demiyorum. yirmi dört yirmi seviyesindeki bu destek kırılırsa. Ee, diğer taraftan yirmi bir altmış yedinin de kırılması durumunda yirmi dolarlara doğru geri çekilmenin devam ettiğini görebiliriz. Düşüş hareketinin devamı e, gelirse, gerçekleşecek olursa. Bunu da e, ons gümüşü de bu şekilde takip edebiliriz. Şimdi altın gümüş rasyosuna bakmak istiyorum. Bayağıdır incelemiyoruz bunu. Altın gümüş rasyosunda alçalan üçgen formasyonundan bahsetmiştim aylar önce. E, bu gerçekleşti. Bunun gerçekleşmesiyle birlikte düşüş hareketini, yani alçalan üçgen formasyonu ile birlikte düşüş hareketi bekliyorduk zaten. E, altın gümüş rasyosunun düşmesi demek şu demek: altının gümüşe göre daha zayıf olması demek. Yani düşüş hareketlerinde altının gümüşe göre daha sert düşmesi, yükseliş hareketlerinde ise altının gümüşe göre daha cılız yükselişler, daha sınırlı yükselişler yaşaması demekti. Altın gümüş rasyosunda düşüş hareketinin gelmesi demek. Bu anlama geliyordu. Tabii uzun vadede baktığımız zaman altın gümüş rasyosunda ikili dip formasyonu gerçekleşiyor olabilir. Bu uzun vadeli bir yorum. Eğer ki bu iki dibin arasındaki zirve seviyesi aşılacak olursa önümüzdeki dönemde, ki bu seksen beş, e, puan civarlarında, o zaman altın gümüşe göre çok daha uzun vadede çok daha hızlı, çok daha anlamlı yükselişler yaşayabilir sonucuna ulaşmış olacağız. Bakın bu söylediğim, bu son kurduğum cümleler bu hafta, bu ay, birkaç gün vesaire bunlar için değil. Çok daha uzun vadeden bahsediyorum. Yani belki de önümüzdeki birkaç senede ilk bir, e, zaman diliminde yaşanabilecek gelişmelerden bahsediyorum. Olası durumlardan. Tabii burada uzun vadede ikili dip formasyonundan bahsedebilmemiz için öncelikle şurada görmüş olduğunuz kırmızı düşen trend çizgisinin üzerinde kapanışların gelmesi gerekir ki bu da yaklaşık yetmiş beş nokta altı yetmiş altı puan civarlarıdır. Tabii bu durumda şuradaki destek seviyesinde üstünde kalması da gerekiyor. yetmiş beş nokta altı yetmiş altı civarları aşılacak olursa o zaman seksen beşlere doğru bir hareket gelir. Tabii bu hareket bile olası bir şekilde, bakın olası bir şekilde diyorum, kırmızı düşen trend çizgisi aşılırsa yetmiş beşten seksen beşe kadar yaşanabilecek olası bir altın gümüş rasyosundaki yükseliş, e, bize şunu gösterecek. Gümüşte misal işte yüzde onluk bir düşüş olması durumunda örneğin altında yüzde birlik, yüzde ikilik düşüşler yaşanabilir. Yani çok daha sınırlı. Ya da gümüşte yüzde onluk yükselişlerin olması durumunda ve burada işte kırmızı düşen trend çizgisinin aşılması söz konusu olursa altında işte gümüştekinden çok daha fazla işte yüzde yirmi, yüzde yirmi beş gibi yükselişlerin olması söz konusu olabilir. Dolayısıyla altın gümüş rasyosunu bence şu noktadan itibaren daha yakından takip etmekte fayda var. Çünkü e, altın mı gümüş mü kararını vermek için bu rasyo bize, bize, e, bizi oldukça iyi bir şekilde yönlendiriyor olacak.
Şimdi platine bakalım. Platinle ilgili analizleri daha önceden defalarca yayınladım. Burada şöyle bir e, platinde kanal çizmiştik logaritmik ölçekte. Şu şekilde bir kanal çizmiştik ve bu kanalın içerisinde de bin yüz otuz dolar hedefini konuşmuştuk. Kanal üst çizgisi civarlarıydı. bin yüz otuz dolar seviyeleri şuralarda test edildikten sonra da kanalın orta çizgisine doğru bir geri çekilme yaşandı. Buralar, e, buraları hani bin dolar seviyeleri ya da bin dolara yaklaştıkça düz rakam ya da işte tam sayı rakamları olduğu için e, psikolojik destek seviyesi olarak takip etmek önemliydi. Ve bu kanalın üst çizgisi, üst bandı içinde e, ortayla üst çizgisi arasında hareketler gerçekleşiyor. Şimdi neyi takip edeceğiz bu kanal içerisinde? Burada oluşmuş olan dipleri şöyle birleştirelim. Artık bakın şu yükselen trend çizgisinin e, destek gösterdiği seviyenin bin elli bin elli sekiz bu civarlarda e, destek gösterdiğini görüyoruz. Bu kırılırsa eğer bin elli sekiz civarları kırılırsa bu yükselen kanalın orta çizgisi seviyelerinde bin yirmi beş bin otuz dolar civarlarında destek bulma ihtimalimiz vardır. Tabii orta çizgisi de kırılırsa o zaman dokuz yüz yirmi dolarlara doğru hareketi bekleyebiliriz. Tabii öyle bir durumda kademeli bir şekilde gelecektir bu düşüşte. Önce bin on dolar civarlarında, daha sonra bin dolar seviyesindeki psikolojik destek seviyesi, e, hedeflenebilir yaklaşık. Orası da kırılırsa işte dokuz yüz ellilere doğru, daha sonra dokuz yüz yirmilere doğru bir geri çekilme söz konusu olabilir. Tabii yükseliş olması için artık, e, şöyle de hani şuradaki siyah yükselen trend çizgisinin sağladığı destek seviyesi, e, bu sizin risk iştahınızla ilgili bir şey. Belki de bu destek seviyesinden, e, dönüşü görürseniz alış da düşünebilirsiniz. Öyle bir durumda hani destek çizgisi seviyesinde almışsınızdır. Yukarıda işte kanal üst çizgisi seviyesine doğru yaklaştıkça da satışı da düşünebilirsiniz. Tabii, e, bu destek çizgilerine yaklaşmalarda, buralardan geri dönüşlerde, bu tarz yerlerde alış yaparken özellikle stop loss'unuzu mutlaka belirleyin. Risk yönetimini mutlaka yapın. Risk yönetimi bu arada sadece stop loss belirleyip uygulamak değil arkadaşlar. Stop loss'u belirlemek ve uygulamak risk yönetimi sürecinin, parantez içinde söylüyorum, risk yönetimi bir süreçtir. Adımları vardır. Bu sürecin içindeki adımlardan birisidir stop loss'u uygulamak. Bir diğeri de bunu belirlemektir.
E, ama risk yönetimi başlı başına bir süreçtir ve stop loss'u belirlemek ve uygulamak demek değildir arkadaşlar. Risk yönetimiyle ilgili de e, hani araştırmanızı, bilgi edinmenizi tavsiye ederim. Platinle ilgili de söyleyeceklerim bunlar. Şunu ilave edebilirim platine. E, olası bir şekilde yükseliş devam edecek olursa, hani bu bin yüz elli bin yüz altmış civarlarından geçen kanal üst çizgisi aşılması aşılacak olursa, o zaman bir iki yüz yetmiş iki katsayılı Fibonacci kanal çizgisinin direnç gösterdiği seviye yaklaşık bin iki yüz elli dolar civarlarında karşımıza çıkar. Diğer olası e, direnç seviyelerini de buna göre takip edebilirsiniz. Tabii destekleri de bu Fibonacci kanal çizgilerine göre takip etmek mümkün. Bu şekilde platinde takip edebilirsiniz. Evet, altın, gümüş ve platinle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.